Merhaba değerli izleyiciler, Sektörler Arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Nevşehir'den seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden, en kalitelilerinden birine Serenlift Asansör'e konuk olduk. Yanımızda firma ortaklarımızdan Hüseyin Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim, iyiyim. Sizi sormalı.
Teşekkürler, bizlerleyiz. Bu denli kaliteli bir firmaya bizleri konuk ettiğiniz için öncelikle sizlere teşekkür ediyorum.
Allah'ım iyilik versin. Hoş, hoş geldiniz.
Hüseyin Bey, Serenlift Asansör'ün hizmetlerinden ve sektöründen bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum. Hüseyin Bey kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
Adım Hüseyin Küçükseren. bin dokuz yüz doksan beş yılında bu sektöre giriş yaptım.
doksan beş yılından beri bu sektörde hizmet vermektesiniz.
Evet.
Biraz da değerli izleyicilerimize Serenlift Asansör'ün hizmetlerinden ve kuruluş tarihinden bahsedelim.
Bu firmamız Serenlift Asansör'ü iki bin on dört yılında kurduk.
Hı hı.
Arıza bakım, montaj, revizyon olarak hizmet vermekteyiz.
Aslında asansöre dair tüm problemlerde çözüm bulabiliyoruz Serenlift Asansör olarak.
Tüm problemlerde evet.
Efendim, toplamda kaç metrekarelik bir alanda ve kaç kişilik uzman kadroyla hizmetlerimiz devam etmekte?
Yaklaşık yüz yirmi metrekarelik bir alanda on bir uzman personelimizle hizmet vermekteyiz.
yüz yirmi metrekarelik bir alanda on bir kişilik uzman kadroyla hizmetlerimiz devam ediyor Serenlift Asansör olarak.
Evet.
Peki mevsime göre, yoğunluğa göre de aslında kadro sayımız değişebilmekte değil mi?
Evet, ekip talep edebiliyoruz.
Efendim, talep çıkması doğrultusunda müşterilerinizden hizmetlerinizi hangi noktalara ulaştırabiliyorsunuz?
Nevşehir il ve ilçelerinde olmak üzere seksen bir ilde de hizmet vermekteyiz.
Nevşehir'in çevre il ve ilçelerinin tamamı olmakla birlikte Türkiye'nin seksen bir noktasına Serenlift Asansör olarak hizmetlerimizi ulaştırabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Hüseyin Bey, kısa sürede yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarınızla sektörünüzün en iyisinden biri olmayı başardınız. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizlerle birlikte birçok asansör firması hizmet vermekte. Sizleri diğer asansör firmalarından ayıran en önemli özellik nedir ve müşterileriniz sizleri niye tercih ediyorlar?
Kaliteli ve güvenli hizmet verdiğimiz için müşteri.
Müşterilerin sizleri tercih ediyorlar ve bunun yanı sıra bildiğim kadarıyla iki yılda garantimiz bulunmakta.
Evet. Evet, iki yılda garanti veriyoruz.
Peki Serenlift Asansör olarak da hizmet güvenliği sağlamaktayız değerli müşterilerimize.
Evet.
Efendim, normalde bu hizmetlerimizi verirken kullandığımız malzemeleri temin ederken nerelerden temin ediyoruz?
Özel imalatçılar var bu sektör üzerine kurulmuş.
Hı hı.
Asansör malzemesi imal ediyorlar ve kaliteli malzemeleri tercih ediyoruz.
Marka ürünler, kaliteli ürünler kullanmaktasınız.
Tabii.
Peki bunları temin ederken nelere dikkat ediyorsunuz? Hassas noktaları nedir?
Hassas noktalar kaliteli olması, sağlam olması, güvenli olması.
Hı hı.
Bu şekilde tabii.
Bu şekilde hizmetlerini sürmekte Serenlift Asansör olarak. Efendim, son olarak değerli müşterilerinize iletmek istedikleriniz nelerdir?
Şimdiye kadar bizi tercih eden değerli müşterilerimize teşekkür ediyorum.
Bundan sonra da hizmet vermekten mutluluk duyacaktır Serenlift Asansör.
Bundan sonra da hizmet vermekten mutluluk duyuyoruz. Evet.
Henüz sizlerle tanışmamış olan değerli izleyicilerimize ben de sizler adına bir davette bulunmak istiyorum müsaadenizle.
Tabii ki buyurun.
Değerli izleyiciler, Nevşehir Serenlift Asansör'den seslendiğimizi söylemiştik. Kaliteli hizmet ve sunumlarıyla Serenlift Asansör'e beklenmektesiniz. Zaten gelip gördüğünüzde ve hizmetlerinden faydalandığınızda fazla söze gerek kalmadığını sizler de anlayacaksınız. Hüseyin Bey, bu hoş sohbet için sizlere teşekkür ediyorum ve başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim. Değerli izleyiciler, Nevşehir Serenlift Asansör'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Söz merkez stüdyolarımızda.